Evet arkadaşlar, hepinize tekrar yeni bir videodan daha merhaba. Bugün sizlere e, Musevilik, Hristiyanlık ve İslam dinine göre dinden çıkmanın cezasından kısaca bahsedeceğim. Fakat bu konuya başlamadan önce bir konudaki tepkimi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz piyasada e, hiç azımsanmayacak seviyede kendisine ateist diyen ama işin aslında İslamofop olan sapık ve sapkınlar var. Bu sapık ve sapkınların gençlerimizi zehirlemesine karşın kendine alim, İslam alimi, din alimi vesaire diyenler ne yazık ki bakıyorum gerekli açıklamaları ya yapmıyor ya da yapamıyor çünkü bilmiyorlar. Bizim ülkemizde din öyle bir hale gelmiş durumda ki sakal uzatan, kafasına sarığı oturtan, ben din ya da cübbe giyen ben din alimiyim diye ortaya çıkıyor. Fakat ne yazık ki gerekli açıklamalar yapılmıyor. Bunun en güzel örneği de bu. Durmadan İslam dinine şu açıdan saldırılıyor. İslam dininde dinden çıkanın cezası ölümdür. Güzel, peki. Ama Musevilikte, Yahudilikte, Hristiyanlıkta bu durum farklı mı? Normalde kendine İslam alimi diyen birisinin bunu bilmesi lazım. Ya da din alimi diyen birisinin, alim neyse onu da ben çözmüş değilim, dürüst konuşayım. Bilmesi lazım. Lakin bakıyorum hiç kimsenin sesini çıkardığı yok. Ve hiç kimsenin şunu dediği yok. Musevilikte de, Hristiyanlıkta da, İslam'da da dinden çıkmanın ofisiyel yani yazılı olan cezası ölümdür. Bu kadar basit. Bugün uygulan, uygulanır uygulanmaz. Bak, ona bakarsanız Türkiye'de dinden çıkmanın cezasını öldürüyorlar mı? Hayır. Ben yirmi sekiz sene dinsizdim. Ama bu yazılı gerçekleri değiştirmez. Şimdi sizlere kısaca bu konudan bahsedeceğim. Ee, hatırlarsanız daha evvel ben e, sizlere şundan bahsetmiştim. Üç ilahi din, Musevilik, Hristiyanlık ve İslam. Bunlar aslında birbirine aşırı derecede benzer. Yani aralarında hemen hemen hiçbir fark yoktur. Farklar nereden gelir? Ufak tefek şeyler. İnsanların yorumundan ve kafalarına göre <clears throat> akıllarınca dini, yani ilahi olan bir şeyi reform etmeye çalışmalarından ya da etmelerinden kaynaklanmaktadır. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu sebepten dolayı isterseniz hemen e, ilahi dinlerin ilki, tabii daha öncesi de var ama bilinen üç büyük ilahi dinin ilki sayılan Musevilikten başlayalım. Musevilikte Tesniye, Musa'nın beşinci kitabı diye bilinen bir kitap vardır. Ha şimdi diyeceksiniz bu bunun ben size e, sanırım Latince ismi, onu da söyleyeyim.
Deuteronomium kitabın ismi. Ben aşağı yazacağım, bakabilirsiniz. Tesniye kitabı diyorlar ve bilinen ismi, halk arasında bilinen ismi Musa'nın beşinci kitabı. Musa'nın beşinci kitabının, ben size tam olarak yerini de söyleyeyim. on yedinci kapitalinde bir ila yedinci kısımlar arasında dinden çıkmanın cezasının ölüm olduğu açık bir şekilde yazıyor. Bakın bu Musevilik, yani Yahudilik. Bunun cezası yazıyor. Ta, tamam, bugün günümüzde bu uygulanmıyor. Yani en azından ofisiyel olarak biz böyle biliyoruz ama adamların dini kitaplarında, ilahi kitaplarında yazan bu. Ondan sonra gelelim Hristiyanlığa. Hristiyanlıkta durum ne gözüküyor? Hristiyanlık biliyorsunuz, işin aslında bu dinlerin hepsi birbirinin devamı. Ama Hristiyanlık Yahudiliğe sadece ekler getiren bir din olduğu için bir takım yerlerde Museviliği temel olarak alır. İşte bunlardan bir tanesi de yine bu dinden çıkma olayıdır. Ve dinden çıkma olayında kıstas alınan Hristiyanlara göre yine Musa'nın beşinci kitabının bahsetmiş olduğum kapitali bölümü ve bu bölümün bahsetmiş olduğum kısmıdır. bir ila yedi arasında kalan. Aşağı <clears throat> detaylı olarak Latince ismi, kitabın kendisi falan yazacağım. Gidin araştırın. Gidin ve araştırın. Bu bu kadar basit. Ayrıca tıpkı bizdeki hadis kitapları gibi Hristiyanlar, Hristiyanların da inandığı bir takım hadis kitabı cinsinde diyebileceğimiz yazılmış kitaplar vardır. Bunlardan bir tanesi de Hermas'ın Çobanı isimli, aslında yazarının belli olmadığı bir kitaptır. Hermas'ın Çobanı. Gidin araştırın. Hermas'ın Çobanı'nda yine bu konudan bahsedilmektedir. İslam dinine gelince orada da bir şey söylemeye gerek yok. Bizim kutsal kitabımızda yazan belli. Sağa sola kıvırmaya gerek de yok. Kısacası üç ilahi dinin üç ilahi kitabında yazan birbirinin aynısıdır. Dinden çıkmanın cezası ölümdür. Ha, bu uygulanır, uygulanmaz, reform edilir, edilmez. Bu da hiçbir şeyi değiştirmez. Sonuç itibariyle o orada yazıyor mu? Yazıyor. İncil'e gelince son olarak, şimdi birileri gelir, biliyor bunlar dansöz. Dansöz. İki testamenti vardır. Bir eskisi, bir yenisi. Yenisi insan eliyle iyice değiştirilmiş olanı. Ama orijinaline daha yakın olan eski testamentte, eski vasiyet dediğimiz, bilmiyorum Türkiye'de ne, ne olarak adlandırıyorsunuz bunu. Ama bunda açık ve seçik şekilde geçen yine Musa'nın beşinci kitabının kıstas olarak alındığı ve buna göre de dinden çıkmanın cezasının ölüm olduğudur. Hatta Hristiyanlar bu işi o kadar e, ileri seviyeye taşımıştır ki çeşitlere bile ayırmıştır dinden çıkmayı.
Sanırım daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Kısacası sürekli diyorlar ya dinden çık, işte İslam dinden çıktın öldüreceksin. Üç ilahi din de aynı şeyi söylüyor. Üç ilahi din de sadece İslam değil. Anladınız mı? Eğer ki siz dürüstseniz üç ilahi dinin de bunun söylediğini açık açık açıklayın. Durmadan İslamofobluk yapıp İslam'a saldırmayın. Açık açık açıklayın. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.